Merhabalar arkadaşlar, ben Ferhat Erdoğan. Hazır mıyız? Yeni bir denemeyle. Haydi bakalım. Hangi yayın derseniz bilgi sarmalı göstereyim şöyle arkadaşlar. Yabancı kalmadınız. Şöyle bir deneme A Y T kaçıncıymış? Üçüncü denemeymiş. A Y T denemesi arkadaşlar. Matematik soruları. Başlayalım. Haydi. Olmak üzere diyor vermiş. A, B, C ardışık tam sayılar diyor vermiş. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben bunu nasıl çözerim hocam? İşlemle yaparsam zor mu çıkar? Evet. Hocam <coughs> ben sözelci mantığıyla çözerim. <coughs> Buna iki, buna üç, buna dört verelim. Bir de değer değiştirelim. Buna dört, buna beş, buna altı verelim. İki tane değer verelim. A dediğim şey iki faktöriyel. Hemen bölelim. iki faktöriyel artı B dediğim şey üç faktöriyel. Tamam, geldim ben. B dediğim şey üç faktöriyel üstteki artı C dediğim şey dört faktöriyel. Çözelim. üç faktöriyel altı, dört faktöriyel otuz oldu mu? iki, altı daha sekiz mi oldu? Bölelim arkadaşım. üç kere sekiz yirmi dört. Kalan ne oldu? altı oldu. Dur dur. Burası üç, burası altı. altı bölü üç ne yapar? iki yapar. Bu ne demektir? iki faktöriyel A faktöriyel oldu mu? Dur. Elimde bu dursun. Birinci örneğim için. Şimdi gelin ikinci önce örneğime bakıyorum. dört faktöriyel. A'mız dört faktöriyel. Şuraya yapıyorum. dört faktöriyel artı beş faktöriyel. Şuraya geldim. Evet, A dört faktöriyel artı B faktöriyel üç faktöriyel. Pardon, doğru mu? A faktöriyel. Burası neydi? dört faktöriyel artı beş faktöriyel. Buraya geldim ben. B'miz beş faktöriyel artı altı faktöriyel. Çözelim haydi. beş faktöriyel yüz yirmi, altı faktöriyel yedi yüz yirmi toplarsam yüz yirmi artı yedi yüz yirmi topladım, sekiz yüz kırk mı yaptım? Ee, yirmi dört, yüz yirmi daha yüz kırk dört mü oldu? Bölelim haydi. Kaç kere var dostum? beş kere mi gelir? altı kere mi gelir? altı kere dört yirmi dört, elde var iki. altı kere dört yirmi dört, elde var iki, altı. Kaç oldu? yirmi iki, altı kere bir altı, iki de elde var. sekiz altmış fazla geldi. beş kereymiş. beş kere yirmi elde var iki. beş kere dört yirmi, elde var iki. beş kere bir beş, elde var iki. Topladım. Kaç oldu? yüz yirmi mi oldu? Hmm. sekiz yüz kırk, yüz yirmi oldu. Haydi bakalım. Şimdi geldik burasına. Şimdi burada doğru mu yaptım şurasını? Bakalım arkadaşlar. dört faktöriyel yirmi dört, beş faktöriyel yüz yirmi, toplarsam yüz yirmi, yirmi dört daha yüz kırk dört, beş faktöriyel yüz yirmi, altı faktöriyel yedi yüz yirmi, topladım sekiz yüz kırk, beş kere dört yirmi, elde var iki, beş kere dört yirmi, elde var iki, beş kere bir beş, elde var bu. Çıkarttım, bu oldu. Evet arkadaşlar, şimdi geldik buraya. Bölüyorum artık. yüz yirmiyi ben neye böleceğim? beşe böleceğim. yirmi dört. Bu kimdi? Bu da burada bakarsam dört faktöriyel, o da A faktöriyel oldu mu? Evet. Gördünüz mü? İki tane değer verdik. Sonucumuz geldi arkadaşlar. Evet, diğer sorumuza geldik. Alt küme sayısının eleman olarak bulunduran kümelere sarmal küme denir. Ne demek istiyor? Sarmal küme şuymuş arkadaşlar. Alt kümesi bir tane mesela iki alt kümesi olsun. Eğer kümede bulunuyorsa ona sarmal küme deniyor diyor. Şurada bakın arkadaşlar, alt küme sayısını bulmuş. Ha, şurayı örneği göstereyim. Şurası alt küme sayısı kaç? on altı. on altı bulunuyor mu? Evet, bulunuyorsa buna biz sarmal küme diyoruz arkadaşlar. Haydi bulalım. Burada kaçtı? ikiyi bulunduran iki üzeri bir. Bir elemanlı bir tane iki var. Başka yok. bir. Evet. iki ele, ikinin iki elemanlı kaç olur? Alt küme sayısı dört olur. dördü bulunduran kaç tane var? dördü bulunduran dört olacak kesinlikle. iki elemanlı bir alt kümesi iki elemanlı olacak ve alt küme sayısı dört. O zaman dördü bulundurmak zorunda. dört ise dört aldım. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya da beş tane geldi mi? Ah, şöyle. üç elemanlı olursa iki üzeri üçten ne gelir? sekizi bulunduracak. sekizi bulunduracak ama diğerlerine sekiz bulundu. bir, iki, üç, dört, beş. Bu beş elemanın ikisi bulunacak burada. O zaman beşin ikili kombinasyonu derseniz o da on gelir. Arkadaşlar bir elemanlı iki var. Başka yok. bir. iki elemanlı biri dört olacak. beş tane alt küme var. altı. üç elemanlı sekizi bulunduran kaç tane küme varmış? on tane. on, on beş, bir daha on altı cevabı karşınıza gelmiş olur. Güzel bir soru. Evet arkadaşlar, diğer sorumuza gelelim. Denkleminin köklerinden iki tanesi verilmiş. Bak bak bak, ben x kareye a dersem o zaman a kare eksi on üç a artı otuz altı eşittir sıfırdan. O zaman a'mız dört, a'mız ne gelir buradan? üç mü gelir? dört çarpı dokuzdan eksi dört çarpı eksi dokuzdan dört ve dokuz gelir. Bu da ne yapar a'mız? X'imiz ne yapar o zaman? A'mız x değil miydi? X kare değil miydi? dört. A'mız x kare değil miydi? Bu da dokuz. X'imiz şöyle eksi iki, eksi üç, üç ve iki.
Evet arkadaşlar. Evet, çarpımları altı, iki kere üç, altı, toplamları beş olabilir mi? iki, üç daha beş olabilir. Sıkıntı yok. Geldim buraya. Toplam çarpımları eksi dokuz, eksi üç çarpı üç, eksi dokuz toplarsam sıfır olur. Sıkıntı yok. Geldim buraya dostum. iki kere üç, eksi altı toplarsam eksi bir. Şöyle yapabilirim. üç çarpı eksi iki, altı toplarsam bir. Bu da olur. Sıkıntı yok. Geldim şuraya. Çarpımlar iki çarpı eksi üç çarptım. Eksi bir olacak yok. üç çarpı eksi iki bir olacak yok. Bu olmuyor dostum. Bu gitti. Geldim eksi altıyı gördüm. Eksi üç çarpı iki eksi altı eksi bir o sağlıyor ve artı bir olacaktı. Bu da sağlıyor arkadaşlar. Cevabımız bu. Gördünüz mü? Saniye sürmedi sorumuz. iki, üç, dört, beş rakamları verilmiş arkadaşlar. İki kısmına geçiyorum. Buna göre A sayısını alabileceği. Şurada bir A sayısı varmış arkadaşlar. A sayısını alabileceği en büyük ve en küçük değer istiyor. A sayısını alabileceği en büyük değeri bulalım. Çarpımlar en büyük dört çarpı beş oldu mu? Tamam. yirmi. En küçüğü buraya yaz. iki. En büyüğü de geri kalanı buraya yaz. yirmi, yirmi üç çıkarsa yirmi bir olmuş oldu dostum. Peki ortaya en küçük değeri yazarsam ben. Evet, ortaya en küçüğü yazıyorum ben. iki çarpı üç eksi beşi buraya yazdım. Artı dördü de buraya yazmış oldum. iki kere üç altı, beş çıkarsa bir. dört daha yirmi kaç oldu burası? altı beş mi oldu? altı ne oldu? bir, dört daha beş, yirmi bir, beş daha yirmi altı cevabı karşımıza gelmiş oldu arkadaşlar. Hemen geçelim beraber. Evet, şöyle bir x gerçek sayısı kullanılarak aşağıdaki adımlar sonucunda iki eşittir bir ifadesi elde edilmiştir diyor. Hmm. Yanlışlık nerede arkadaşlar? Tamam. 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 Tam kare farkı tamam. Tamam. Aa, iki x çarpı sıfır olacak. Evet, yanlış adım burada arkadaşlar. iki x çarpı sıfır, sıfır çarpı x, evet burası olacaktı. Yanlış adım beşinci adım oluyor arkadaşlar. Geçtim. Evet, güzel bir soruya benziyor arkadaşlar. Hemen şurası ne diye hatırlarsanız fx artı gx neye eşitmiş? dört x artı beş değil mi? Üstteki f fonksiyonunda x gördüğüm yere gx yazdığımda ne geliyormuş arkadaşlar? altı x eksi iki geliyormuş. O zaman ben de f bir istiyor. Kardeşim x gördüğüm yere bir yazıyorum. F g bir arkadaşlar eşittir altı çarpı bir eksi ikiden ne geldi? dört mü geldi? altı f bir artı g bir eşittir dokuz mu geldi? X'e bir yazdım. Bu da düzenlersem F birim neye eşit oldu? G bir eksi dokuz, pardon dokuz eksi G bir oldu mu?
Evet. Şimdi şuraya x yerine gördüğüm yere bir yazdım. Burayı iç ve dış yaparsam fonksiyonun tersinde ne geliyor? dört ne eşit? G bir mi değil mi? Haydi yazalım şurasını. F birimiz G dokuz eksi G bir. F dördümüz de G bir. Toplarsanız bunlar gider. Cevabımız ne geldi? dokuz gelmiş olur arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Bu da bu. Evet, şimdi şuna geldik arkadaşlar. Yine kolay bir soru. Hemen diye geçiyorum. A'mız sıfır ile iki aralığıymış. Evet, A bu A şu arada bir şey arkadaşlar. Hemen geldim ben şuraya G A işte G A'mız ne ölçü değil mi? G A'mız şurada bir yerde olacak. O en büyük değer nedir? G A'mızın en büyük değeri. Hemen şuraya yazayım arkadaşlar. G A'mızı şuraya yazıyorum arkadaşlar. G A yazıyorum. Hangi aralıkta? birden büyük, ikiden küçük. Şimdi F B'ye geldim. B'miz burada bir yerde olacak. F B nerede? Ha şurası F B'miz. üçte dört olması lazım. O da üçten büyük. F B. Neden seçtim derse çünkü en büyük değeri seçtim için. Buranın en büyük değeri bir ile iki aralığı. Buranın en büyük değeri üçte dört aralığı. Toplarsam burada en büyük değerini istiyorum. dört G A artı F B artı altı. Bundan küçük en büyük tam sayı beş olarak gelmiş olur arkadaşlar. Haydi geçmiş olsun.